Evet arkadaşlar, Mobil Oyun Boğası kanalına hoş geldiniz. Bugün güzel bir e, futbolcu paket açılışı yapacağız. Bayağı da bir bedavamız birikti. E, European Club Midfielders, e, Avrupa kulüpleri orta sahaları. Ben buradan Kaka'yı çok istiyorum. Bakalım Kaka gelecek mi? E, bir tane bedavamız var. E, burada da güzel topçular var. Burada Kaka, Guti ve Nedved var. Guti Beşiktaş'ta da oynamıştı. Hatırlarsınız umarım. Ee, burada da on altı Ocak iki bin yirmi beş dünya geneli haftanın futbolcuları var. Burada da güzel topçular var. Hani e, Kaka'yı çıkarırsak, para kalırsa buraya da yükleniriz diye düşünüyorum. Ee, başka buradan Ronaldo'yu çıkardık geçen hafta. Ee, bunları boş verin. Buradan da zaten artık e, hiçbir şekilde selection contract gelmeyecek. Bu Manchester United'dan üç tane topçuyu çıkaracağız. Ee, standart beş tane Manchester United futbolcumuz var. Bütün etkinlikleri tamamladık. Ee, önce bir bedavamızı deneyelim. Bir bakalım nasıl. Hmm, Nedved daha iyi görünüyor. Sırada önde. Ama ikisi de çıksa güzel olur. Ee, ben Kaka'yı istiyorum. Milan fanıyım çünkü. Seedorf'lar, Kaka'lar. Ah ah. George Weah, Shevchenko. Guti de var burada. Yeter bu kadar baktığımız. Bir deneyelim bakalım. Hadi bakalım, bismillah. Ne geliyor? Aa, Zort. <laughs> Bedavadan bir epik çıkacağını ummuyorum. Konami hiçbir şekilde şaşırtmaz bizi. Diego Carlos, Fenerbahçe'nin oynamaya çalıştığı bir futbolcu, Galatasaray'da araya girmiş. Ee, ses kaydı yapıyor mu bu? Bakalım. Evet, yapıyor. Şimdi bizim dört kere açarsak üç bin altı yüz, beş yüz seksen beş tane. beş tane tekli açalım. Hatta bir tane tekli açalım. Bakalım ne olacak. Hiç umudum yok ama bir deneyelim. Teklide ne çıkacak? <clears throat> İngiltere'de geçiyor ama. Ben Chilwell. Chilwell. Pardon. <laughs> Bir dokuz yüz çakalım ya. Hmm. Cancel dokuz yüz, dokuz yüz. Bakalım ne gelecek. Zort. Kötü başladık. Ee, umarım iyi olur.
Yine İngiltere Ligi. Kim bu? Aa, Virgil van Dijk. Umarım renkli karttır. Değil. Kötü. Ee, hiç renkli vermedi. Arkadaş çok samimi. Yüzlük çakalım. Yok ya. Şimdi şu cancel'a basınca oluyordu sanki. Bakalım ne verecek bize. yüz otuz sekiz tane kalmış. Hadi bakalım. Kaka mı? Kaka mı geliyor? Kaka mı geliyor? Yeşil ama büyük bir ihtimal sarıya dönecek mi? Dönme. Aha sarı. Guti. Of. Ya hiç istemediğimiz topçu geldi ya. Of çok kötü oldu bu. Keşke Kaka gelseydi ya. Guti Hernandez. Mükemmel pasları. Hele bir tane penaltının vuruşunun önünde. Kaleciyle karşı karşıya, karşı karşıyayken topu pas verip gol attırmıştı. Bir tane de renkli kart geldi. Sol açık. Beneyamane. Bir tekli çakalım. Bakalım. Cancel'a basınca oluyordu sanki. Bakalım ne gelecek. yüz yirmi sekiz kart kaldı. Hmm, renkli kart geliyor. Bakalım ne geliyor. Bakalım ne geliyor. Bakalım ne geliyor. Teklide renkli kart. Pakette. Renkli değil bu galiba. Ha, renkliymiş, güzel. Lucas Paqueta. Aston Villa'nın topçusu galiba. Doğu London diyor ama. Bir dokuz yüz daha çakalım. İki hakkımız daha var. Hadi bakalım. Yes! Avuva avuva avuva. Bakalım ne geldi? Bakalım ne geldi? Kaka mı geldi? Yoksa Konami fake mi attı? Fake attı. Konami fake attı. Diogo Jota geldi yani. Fake'in tillahını attı ya. Renkli kart yok. Şerefsiz. Bir tekli atalım. Bakalım ne gelecek. Yine bir şey gelmedi, evet. Skip diyeyim. Bekletmeyeyim sizi. Estopia. Ha, bu Ferdi'nin takımındaydı. Sol açık. Hadi bismillah. Hmm, çok kötü. Kötü başladık arkadaşlar. Yani Guti çıktı ikinci dokuz yüzde. Bu İngiltere Ligi mi sadece bu futbolcular, anlamadım ki. De Ligt. Bu renkli mi? Bu da renkli değil. Ulan dört yıldıza düşmüş. Vay be, yüzlük kartı var bunun bizde. Ne kaç ne kadar altınımız var? iki yüz seksen beş. Bir tekli çakalım bakalım. Kaka gelir mi? Yok aga, gelmiyor. Hiç sevmiyorum bu forveti ya. Bana panter kesilen. Dur bir yükleme yapalım.
Of. Şunu alacağım bu sefer. Oh, pardon. Allah Allah. Tamam, almıyorum onu. Telefon elimden düşüyor arkadaşlar. İnatla. Al. <clears throat> İnatla onu aldırmadı bana. Telefon elimden düştü iki kere. Herhalde çift siyah dokuz yüzde çiftli kakayla Nedved gelecek. Takdiri ilahi. Didilit. Hadi bakalım. Yapmayacağım o iğrenç espriyi. Cancel, cancel, cancel. nine hundred. We are looking for Kaka and Nedved. Nedved. Hmm, bekleyeceğim. Fake atabilir belki. Hadi bakalım. Fake, fake. Yine İngiltere Ligi. Galiba İngiltere Ligi paketi bu. Ama şeyler Juventus, Milan'dan falan anlamadım. Garip. Guti de İspanya'dan. Ee, bir tekli atalım. Hadi bakalım. Tekli de gelecek mi? Epic. Aha. İçerisi beyaz ama ya. Zor diyebiliriz. Ne geldi? Ne geldi? Tsimikas. <laughs> O nasıl isim ya? <laughs> Tsimikas geldi. Anne Tsimikas geldi. Git oğlum. Hadi bakalım. Kaka kaka gel hadi. Kaka. Yok, fake atıyor. Yemezler. Şerefsiz yemezler. Konfetiler, balonlar patlamasın abi. Yemezler abi. Yukarı sarıya dönmediği sürece yemezler. Lig bir. McDonald's gibisi yok. Reklam değildir arkadaşlar. Rongia. Ulan üç yıldıza da yukarıyı gökkuşağı yapmazsın ya. Bir tekli atalım. Galiba bütün paketi açtıracak bize bu şerefsiz Konami. Aha. Yok, yemezler. İçi yeşil. Renkli kart gelecek. Yemezler, yemezler. Kaka maka falan hikaye. Ah, kıl payı kaçırdık ya. Nedved geldi. Ya arkadaş. Ya bizi dinliyor bu telefonlar. Kaka diyoruz çıkarmıyor. Neyse. Ee, iki epic çıktı. Galiba bizim arkadaş bize e, bütün paketi açtıracak. seksen üç tane kart kaldı. Geçiyorum. Skip. Jordan Pickford. Arkadaşlar, telefonu İngilizce kullanmamın sebebi Türkçe çeviriler çok saçma. Yani hani yorumlarda bana küfür ediyorsunuz ama yani hani cidden yani hani ben senelerdir futbol oyunu oynuyorum. Hep İngilizce yani ilkokuldan beri. Ee, Lan şunu bir deneyelim ya. İçimde kaldı. Momentum dribbling var. Aha. İçerisi sarı mı? Yok lan, kör olmuşuz ya. Ses ne yapıyor? Aynen. Kim? Sarı oldum yukarısı. Yok. İngiltere Ligi yine. Bu kim lan? Ben ne? Ben mi. Ben mi demek yani. on beş altınımız kaldı. Keşke diğerini alsaydık ya. Neyse. Şimdi seksen tane var. on tane dokuz yüz dokuz bin ediyor. Ben şunu alacağım bu sefer. bin bin sekiz yüz lira harcadık arkadaşlar. beş yüz elli, beş yüz elli, bin yüz, sekiz yüz yirmi daha. bin dokuz yüz yirmi. Evet, bin dokuz yüz yirmi lira para harcadık. Bakalım Kaka'yı verecek mi? bin aboneye ulaştığımız zaman söz veriyorum beş yüz liralık Google Play Store ya da Apple Store hediye kartı vereceğim. Kendi hesabınıza yükleyeceksiniz o kartı. Oradan kendiniz alırsınız. Söz veriyorum size. bin abone olduğumuz gün çekiliş videosu çekeceğiz. Ve gelmedi Kaka. İçerisi ne renk? Yok, ben skip diyorum. Manuel Neuer geldi. Otomatik Neuer yok. Ee, yine mükemmel bir espri. <laughs> Hadi bakalım. Kaka gelmeyecek galiba abi. Ya bundan var bende ya. Üf. Hiç sevmiyorum. Çok ağır bir topçu. Hızı da çok yüksek ama. Hmm, bir tekli atalım bakalım. Kaka tekli de gelir mi? Umarım altmışını da açtırmazsın bana bugün ya. Yine gelmedi. Igor Julio. Julio. Maybe Julio. Bu kim? Yok aga. Kaka geldi mi? Tribün yanacak ya. Yani. Hadi bir çakalım bir dokuz yüz daha. Umarım gelirsin. Umarım. Ee, yemezler. Ee, çünkü konfeti monfeti bilmem neler patlaması lazım. Sarı oldu. İtalya Ligi. Evet. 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 Kaka geldi. Yemezler dedik ama yedik. Kaka geldi. Kaka, Nedved ve Guti'yi çıkardık. Bir yaklaşık bin sekiz yüz bin dokuz yüz yirmi liramız gitti. üç tane topçuyu da aldık. Oo, Nedim Bayrami. O da geldi. Daha artık pakette bakmamıza gerek yok. Şu e, haftanın oyuncularına bir bakalım.
Ee, sort, rotate diyelim. Buradan kimi? Raphinha'yı istiyorum, evet. Kubo çok var. Osman Dembele ya da Raphinha'yı istiyorum. Raphinha, ha. Raphinha gelebilir. Ee, umarım Raphinha gelir. Umarım Raphinha gelir. Ee, bu hafta çok para harcamadık. Kim bu? Anguissa. doksan üçlük yok. Lazio'nun topçusu, yok, Napoli'nin topçusu. Evet, e, bedavalarımız vardı. Onları da çıkaralım. Manchester United'ın üç etkinlikleri tamamladığın zaman üç tane size veriyor. Üçünü de alıyoruz buradan. E, Maino'yu aldık. Manchester United'ın e, kendi taraftarları Maino'ya yani inanılmaz bir sempati duyuyorlar. Lisandro Martinez'in daha iyi kartı var bizde. Ee, gösteririm birazdan size. Ee, bu da son topçu galiba. Skip diyorum hepsini. Ee, siz zaten hepsini alacaksınız. Amadou Diallo. Bu da Amad Diallo e, geçen Şampiyonlar Ligi'nde mi? Yok. E, Premier Lig'de. Bu beş taneyi açmıyorum. Standart topçular bunlar. Ee, gerek var mı yok mu bilmiyorum zaten. Baksanıza çok kötü seksen bir mekremleri falan. Bruno Fernandes'in özel bir kartı var zaten. Ee, neye bir çakabiliriz? Ee, üç yüz altmış beşi. Ee, şuna çakabiliriz ya. Ee, şey yapalım. Ee, Raphinha ya da Dembele için kasalım. Bakalım ne gelecek. Ee, skip diyorum arkadaşlar. Ayda en kötü topçu geldi ya. Trabzonluyum tamam ama e, keşke çıkmasaydı ya. Osman Dembele ya da Raphinha. İki tane hakkımız kalmış zaten. Oo. Hadi bakalım Raphinha. Kubo gelmesin. Kubo var. Kubo'nun çok iyi kartları da var. Hadi İspanya. Evet. Ya Kubo geldi arkadaş. Tamam, haftanın en iyi oyuncusu geldi ama yani hani ya ne bileyim ya. Üf. Bir bakalım. Konrad Laimer'i istemiyorum. Ee, Belletti içimde kaldı zaten sağ bek. Sağ bek istemiyorum. Bu kim? Ben skip diyorum arkadaşlar. Allah! Raphinha! Raphinha geldi. Raphinha geldi. İnanılmaz bir açılış yaptık. bin dokuz yüz lira paramız gitti ama müthiş topçular aldık. Evet hemen e, bu niye böyle? Etkinlik şeyi kalmış galiba. Şunu game plan listi değiştirelim. E, main'e geçelim. üç bin iki yüz altmış iki olması lazım. Evet şimdi buradan e, size şeyi göstereyim önce. Martinez'i göstereyim. Nerede o? E, Lisandro Martinez.
Şurada. Bu kart daha iyi. Diğerinden. Ee, sort diyelim. Sözleşme sırasına göre. Kaka'ya bak, seksen yedi arkadaş. İnanmıyorum. Aa, dı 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 dım. Bir tane kaldı. Ya bir topçu basalım ya. Topçu basmayalım da topçu e, serbest bırakalım. Çünkü şey de var. E, diğer Nedved'le Guti de var. Hmm, action, sort, sıralama. Hayır hayır, asla asla. Ee, o rating'e göre. Hoppa. Heh. Şimdi selection. Diallo Oosterwolde kalsın. Türkiye Ligi'nde lazım oluyor topçular. Şuraları hızlı geçerim. Ee, yetene kadar. Ya hiç antrenman vermedi mi bana? O kadar şey yaptık. E, görev tamamladık. Enes kalsın ya. Enes'im benim. Sakatlandı ya. Çok kötü oldu. Lan bu ne ya? Yani çöp. Allah Allah. Hiç antrenman vermedi. <clears throat> Kakamız yüz olacak galiba büyük bir ihtimal arkadaşlar. Çünkü yüz oluyordu şeyde. Pakette. Evet, yüz oldu. Ee, Kaka'yı kimin yerine alacağız? Ee, çok. Cafu Cafu. Siktir et Cafu. altmış üç olduk. Kaka yüz dört. Bir tane booster'ımız var. Onu Kaka'ya harcayacağım. Bakalım yüz beş olacak mı? Umarım olur. Lütfen. Aa, etkinliği tamamlamadığımız için olmamış. Neyse. Diğerlerine bakalım. Hmm, Pavel Nedved. Bu da büyük bir ihtimal yüz olacak. Ee, tabii. Oo, yetmedi. Oo. Bayağı bir topçu bırakmamız gerekecek. Ee, ya Kerem kalsın. Valencia Goat da kalsın. Dušan Tadic de kalsın. Luke Shaw git. Jorginho git. Bundan nefret ediyorum. Jor, Jo-, Jorginho'dan. Jorginho mu? Jorginho mu? Tanguy Ndombele. Vay lan, salacağım seni. Sevmiyorum seni ben.
Kim Min-jae gitsin, onun kartı gelir. Alexander Isak. Standart kart bunlar. Parayla da alınır. Lamine Yamal'ı da. Bu bir dek dekor dava. Hmm. Alvaro Morata'yı da sal. Raheem Sterling'i de sal. İlkay'ı da sal. Bunları salalım. Release. Tamam. Şimdi büyük bir ihtimal iyi bir şey gelmiştir. Şuradan e, niye düet? Nerede? Ha, orada. Bir salalım onu antrenman. Hı, güzel. Nedved ne oldu? Aa, o da yüz oldu. Aa, kolektif güç değişmiyor. Nedved'i kimin yerine oynatabiliriz? Abi <laughs> Suarez'i keseceğim ben. Ee, çünkü burada daha iyi topçular var. Forvetler. Ronaldo'yu kesmiyorum. Ee, Ronaldo benim aşkım. Çok seviyorum kendisini. Şu Kaka'yı da şuraya alalım. üç tane A M C oldu. A M F, A M C. Guti'ye de basalım. doksan sekiz olacak büyük bir ihtimal. Aa, yetmiş süper. yetmiş süper bakalım. Bu arkadaş kaç oldu? Guti doksan sekiz dediğim gibi. Guti kaç oluyor? Şimdilik bir Bellingham'ın yerine yüz iki. Guti e, etkinliklerde ya da e, şeyde olabilir. Overall rating diyelim. Hı. Bellingham'ı kesinlikle koymamız lazım. Çünkü kendisinin e, kondisyonu A bu hafta. Bakın. A C'ye düşmüş. Bugün düştü o zaman. Ee, evet, yapacağımız bir şey kalmadı. Ee, Kaka'yı çıkardık. Kaka'nın özelliklerine bakalım. Kaka'nın özelliklerine bakalım. yüz dört oluyor. Ee, aman Allah'ım. Top kont. Of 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 of. Top kontrolü doksan dokuz. Dribbling yüz bir. İnanamıyorum. Bu tight possession sıkı markajlı bir arkadaş beni uyarmıştı. <laughs> Ee, selamlar ona da. Ee, yerden pası doksan bir. Pas belki düzeltebiliriz antrenmanda.
Uf, hız doksan dört, hızlanma doksan bir. Kicking power aslında daha yüksek olması gerekiyor. Çünkü uzaktan çok gol atıyordu. Denge de doksan. Bir de şeye bakmak istiyorum ben. Ee, diğer Nedved'e. Nedved'in özelliklerini de çok merak ediyorum. O otuz bir yaşındaki Nedved. O hole player süper arkadaşlar. Gerçekten o forvet arkası inanılmaz oynar. Forvet arkasında hole player oynatın arkadaşlar. Top kontrol doksan beş, dribbling doksan sekiz, sıkı markaj doksan sekiz, low pass doksan, yerden pas. Hızlanma doksan iki. Oo, işte uzaktan şut ve stamina, evet. Güç doksan yedi, yani şey, e, yani hani maçtaki enerjisi. Evet. Güzel bir açılış oldu. İzlediğiniz için teşekkürler. E, Kaka'yı da koyalım değil mi buraya? E, Kaka'yı nasıl oynatacağız? Aa, S S oynuyormuş Kaka. Ben Cruyff'u forvet'e alırım. Van Basten'i keserim. Nedved'i de oraya bir koyarım. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. İki bombacı. <laughs> Ee, hani inanılmaz oldu ya. Çok güzel oldu. Drogba. <laughs> Drogba'yı da alabiliriz ama Cruyff gerçekten sıra dışı bir forvet. Ama ben Drogba'yı alacağım çünkü Fox in the box. Ceza sahası içindeki tilki. İzlediğiniz için teşekkürler. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Abone olup beğenmeyi unutmayın videoyu. Hoşçakalın. Esen kalın. Sizleri çok seviyorum. Ha, beni sevenler olduğunu söylemişler. Ben de sizi çok seviyorum. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşçakalın.